Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bir işimi halletmem lazımdı. Tamamdır, hallettim. Şimdi evet, Brawl Stars'ımıza giriyoruz. Ve inanılmaz bir şey oldu.
Sponsorumuzu unuttum.
Evet, sponsorumuz Brawl.
Per Arkadaşlar, sponsorumuz Per Dijital. Ee, Arda bazen artık P U B G çekmeye başladı. Ee, şey alacak hoca. Ee, Per Dijital'den kameramız var. Çok ucuz. Hatta bonuslar da var. Arkadaşlar bu arada şey, size kanalına abone olmayı unutmayın. Ulaş, Ulaş Gülenci.
Evet arkadaşlar, ben dün şey yine şu sandık kankiler, şu bak büyük kutu. Büyük kutu çok şanslı. Geliyorsun marketten büyük kutu alıyorsun. Nerede lan? Heh. Bak bu büyük kutuyu alırsan her şey çıkıyor. Sakın mega kutu falan açmaya çalışmayın. Büyük, büyük kutu ama özellikle dükkandan almam lazım. Çünkü dükkandakilerden çıktı. Bak para çıktı ya. İşe bak ya. Game'de mesela oradan çıktı. Bir dakika, El Primo ya. El Primo'ya az kaldı. Bu arada ben kupamı bayağı geliştirdim. iki bin üç yüz kırk dört oldu. Ama ben şey kullanmıyorum. Durun ben bir oyunun sesini kısayım. Ses efektleri tamam, bunlar da olsun, tamam. Hadi bakalım. Oyunumuza girdik. Başlıyor. Evet. Bu arada güncellemeyi de sevdim. Ama hala karakter gelmedi. Ona hala karakter gelmedi. Keşke karakter de geldi. Herhalde yakın bir zaman, bir hafta içinde falan gelir. İnşallah. Dakika. Spark selam. Ben de ya. Ya abi telefona bak ya. Telefon yüzünden oldu. Telefon çok eski olduğundan. Neyse ben Mobizen'i yine şey yapabilirim yani. Bu hesaba girebilirim. İki, bir. Bu arada Nuna Live'ı onu ben de Nuna Live çekiyorum. Arda kardeş ama genellikle o zamanlar ne çekiyorum? Tabii ki de şey ee, neydi lan onlar? Bir dakika. Roblox çekiyorum. Genellikle yayınlarda Roblox çekiyorum. Hayır, yayınlarda ben Brawl Stars çekmiyorum kanki. Yok Yayınlarda ben Brawl Stars.
Çekmezsen sen takip etmezler.
Tamam, Nono Live adımı söyleyemeyeceğim. Çünkü o çok uzun. Çift hesaplaşmaydı. Ya kankiler ya, bana hiç iyi adam gelmiyor ki. İyi adam gelse mesela Spike bende olsaydı biraz daha iyi olabilirdik. Veya Onita falan. Ya abi gelen şeye bak. Ama belki şeyini açmıştır. İyidir. Onu bilmiyorum tabi. Görmeden sorgulamamak lazım. Ve benim kafadan çok güzel. Şöyle. Gördüm. Allah belanı. Ya abi. Ya abi ben birazcık kolsuz muyum lan? Ne oldu bana? Ya abi ya. Bir dokuz yapalım da telafi edelim bari.
Arkadaşlar Arda kolsuza döndü.
On.
Yazık.
Ben çok iyiydim lan, bana ne oldu?
Kolsuz.
Neyse şimdi ben de ama. Abi Spike da çok iyi vuruyor. Keşke bize çıksa. Ben denemelerde hep deniyorum. <laughs> Var hesap verebilecek olan varsa verebilir mi? Böyle bir yirmi yirmi bin çok da. Şey mesela yedi bin beş binlik bir hesap.
Ben
Alıyor lan nasıl? Allah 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 Allah. Ama punch. Vurdum da çok ya. Baba baba baba. Crow buradaymış. Allah Allah. Aa, bu beni nasıl çekti lan orada? Kaç kanka kaç kanka. Yapıştır kanka. Vur. Aha tamamdır o bende. Yok ya gelmedi. Neyse zaten herkes bende olacak. Allah! Pro, Pro beni kaç. Zaten oradan vuruluyor da neyse. Bu arada Laz'ı da takip etmeyi unutmayın. Laz. Sevmiyorum ama ne yapalım artık. İyiyse iyidir. Yapıştır, yapıştır, buna yapıştır. Vur. Hadi lan kanki, kanki. Allah Allah. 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 Yapıştır, yapıştır. Ben geleyim direkt alacağım. Çünkü El Primo. Pro bende veya değil. Aha alan vurdu tamamdır. Allah Allah. Neyse ikinci sıradayız. İyi.
Ya abi Crow'un ayrıcalığını ya abi ya. Tarayla girmeyeceğim çünkü bunu bir on beş yapmam lazım. iki yüz yıldız puan daha. Bu arada ben yirmi yapmasını biliyorum ama şu anda Rosa'yı yirmi yapmaya çalışıyorum. Tabii onun şeyi de çok iyi değil ki lan. Ben neden Rosa'yı yapmaya? Bunlar bir düşüneceğim. Ama Jesse'ye gönderelim. Allah Allah. Tamamdır, aldım seni. Sanki sen de bir çıkaydın. Öleceksin. Sen beni mi vuracaksın? Hayatında asla beni vuramazsın. Tamam, belki birkaç tane olabilir ama ben dojlama ustasıyım. Hatta bir de sıkıştırıyor, iyi. Bak. He, B, B normal bir. Hey kesin. <laughs> De bu lan. Çok saf insan var. Allah çabuk çaktan çabuk. Neyse aldım sen. Allah Allah. Sıkıştım. Bu Allah. Ulti doldu. Ona bastım da. Olmadı, yok. İşte bu. Adamsın. Adamımız. Selam. Kanki cana bak. Ha, ölme ölme. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ben geldim. Kim lan? Çok time. Aynen kanki. Lan yine şeyim doldu, yemin ediyorum. Neyse orası bayağı bir daraldı bizimkinde. Yanına bak. Hayır! Hayır! Bunu yapmış olamaz. Geri zekalı ya. Durmasını bilmeyen geri zekalı ya. Allah Rabbim ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ya abi. Neyse zaten ben de çok işe yaramamıştım. Boş verelim. Oha lan. Arkadaşlar. Neyse size söylemem gerek yok. Oha lan, tavuk dövüşü varmış. Sen mi dövüşüyorsun?
Allah cana bak. Hayır takip et. Ya ale ya. Bak az önce canını göremiyorum. Allah Allah, bana neden hep ikili ikili dalıyorlar lan? Baba işte bu adam olacağım. Nita'ya bak lan. Oha Nita. Oha işte bu. Hayır. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya.
Videodasın değil mi abi?
Evet. Hayır.
Şey.
Ya oğlum sen bir sus ya.
Seni takip eden bir abonem var.
Ya bir sus ya. Hayır. Ya abi. Ay. Son anda lan. Adamın canı bin falan kalmıştı. El Primo ile öyle bir daldım ki lan. Son anda. Son anda öyle bir mucize olur. Son anda dedim işte ben. Son anda. Son anda. Ben koruyucuyum. Koruyucu. Yapıştır. Selam. <laughs> İşte bu lan, bedava kill çaldım. Dere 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 dere. Allah beni görürse ben öldüm. Selam. İşte bu koruyucu buna dönüyor.
Beyblade! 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 <laughs> Beyblade.
El Primo.
Baba baba Barley'e bak. Selam. Sen kostüm almışını almasını bilmişsin ama adam olmayı bilememiş. İşte bu. Çak gibi çak. Gibi. Oha canını azalttım. Bayağı bir azalttım hem de. Neyse yüzde kırk olmuş.
El Primo is here.
İşte bu El Primo. El Primo. Yiyorsa gelin lan. Gelin lan kafa kafaya. Kafa kafaya verecek bu varmış. Ya abi ya. Erken bastım ultiye. Daha dolmadan ultiye bastım yemin ederim. Showtime. İşte bu. Adamım. Man is man. Adamım. Acaba man is man adamım demek mi? <laughs> İngilizce bilmeden İngilizce konuşan gerizekalı. Şaka yaptım. Ben gerizekalı değilim. Ee, sıcak bölge girelim. Ee, sıcak bölge az önce kapatmıştım. Doğru doğru çaktırma. Neyse girsem. Abi ben El Primo'yu geliştiriyordum doğru. Ya abi bir on beş olacak. Biz güzel alacağım da. Oho. Neyse bir savaş topu atalım bakalım. Ben kaleciyim. Döven kaleci.
Face of Fury. Show must go on.
Yok. Lan. Abi telefon ya. Herkes saklanır mı ya?
The show must
Beni almam lazım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Abi meskin. Yapıştır. Ya abi. Abi ne biçim şeyler ölüyorlar ya. Gel lan buraya. Allahu Allah. Baba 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 baba. Hareketlere bak. Şimdi sen gel. Ha? Ne oluyor?
Primo Punch. Ben ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum.
Sin dolor no hay gloria.
Ya ya ya. Neyse ben onu kırarım.
El Primo.
Onu kırmam lazım. Tabii önce şunu bir alsam. Ya ya ya. Aa, kendimi yerlere atıyorum. Kafayı. Son anda. Primo Punch. Yine içeride, tamam.
Bu arada ben sizi bir yere
Şimdi bunun ultisi biter. Evet, ulti ama ben hala görünmezim. Güzel. Sen kim lan bizimkilere şekil yapmışsın? Ya hele ya. Neredeyse tahmin et. Hayır. Hayır. Bu arada yeni oyun da güzel olmuş da. Yapamıyorum ki, çok zor. Neyse bari bir de Tara Tara girecektim. Neyse şimdi şu oyundan hemen şöyle bir çıkış var mı? Primo! İşte bu. Önünü açtım direkt ve gol. İşte bu kanki. Önünü açarsan her şey kolaydır.
El Primo is here.
Haberiniz olsun.
The show must go on.
Kaleciler. Oğlum top bana ne zaman geldi lan? Hayır. Gol mü? Evet. Ya işte ya. Adını da Ronaldo koyuyor geliyor ya.
Adios, amigos.
Selam gençlik.
Bana bulaşma.
Selam. Rosa geber Rosa.
Gelirlerse Allah. Ultisi doluydu, doğru. Sarı yanınca ulti dolu olmuş oluyordu, doğru. Yapıştır. Yapıştır. Gerizekalı yapıştır. Sen çaktım.
Hem de paramı alıyorlar ya.
Ben bir deliyim. <laughs> Ölmek istemedim. Ölmek istemedim. Tek suçum bu.
Ne lan?
Allah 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 Allah.
Sen hayırdır lan?
El Primo! Face the Fury!
Siz kim la? Evet, gördük kim olduklarını. İyi oynayan birileriymiş.
Allah'ını seversen.
Ben full önü açtım. Ama gol atan kimse yok. Bir kişi bile. Kimse gol atamadı. Yazıklar olsun. Tüm takım şey yapmaya çalışıyor. Gol attırtmamaya çalışıyor. Ama şimdi bizde mesela. Bak canlara bak. Bak bu kız işi biliyor. Ya ben biraz savaş topu oynamıyorum. Bu ne ya? Ne saçma şey bu ya. Bir de Tara gireceğiz. Allah Allah ya. Ne saçma şey. Bir daha girmiyorum. Çift hesaplaşma da açarım Tara'yla. İlk oynayışım. Sizlerle birlikte oynayayım dedim. Şunun sesini açma sen de. Ya siz onu nereden buldunuz ya? He he benim yüzümden. Ya oğlum bizim adamları da... Ben senin ne biçim oynuyorsun adam?
Sen demiyorum lan Allah.
Ya bir sus ya.
Aa sen hayırdır la?
Gelen adamlara bak ya. Ya. Abi.
Hadi.
Sen sus.
Ya sen senin kadına kadına kadına. Niye ben şey yapıyorsun oğlum? Bin şu an lanet.
Abi Tara da güzelmiş iyi. Tara da güzelmiş diyor. Hadi bakayım. Ultisini de merak ettim az önce. Kullanamadım da.
Böyle bir
Yani anlayamadım.
şimdi. Sen şu salağa bayıldım.
Lan ya, ya oğlum ya boşa attım. Anladım galiba ultiyi. Şey kara delik kendine çekiyor.
Polis.
Sonra vuruyor.
Hadi hadi hadi.
Kart saldırısı. Hii! Kart saldırısı. Onlar benimdir. Benim oldu da. Hadi bakayım.
Gel, neredesin gel.
Geberdi. Artı dokuz. Ya abi ses de çok komik ya. Bir elde atarız. Abi çok keyifli ya bunu oynamak. Birazdan yayını bit yani ne yayını?
Silah aldım tamamım ben.
Şey bitireceğim. Evet yanlış duymadınız, birazdan bitireceğim. Çünkü uzun oluyor ya. Geçtiğini hiç görmüyorum. Bu arada boşa <laughs> kullanıyorum ben bu şeyleri. Evet. Aha orta gibi bir yerde. Lan oğlum ya telefonun eskiliğine bakın ya. Yürüyemiyorum. Çat. Çat. Tara çıktı oğlum. Adam beş. Abi Tara nedir ya? Leon varken Tara nedir diyenleriniz elbette var. Ama işte biz, biz ne diyeceğiz? Çıkmıyor. Mesela bir arkadaş var. Adam iki bin kupa ama adama Leon çıkmış.
Ana
Çat. Vallahi geldi ve seni öldürdüm Ulaş. Gel lan buraya.
hayır ben kaçıyorum. Kuzen. Polisten kaçıyorum.
Allahu Allah. Ay! Heh, tamamdır geldi. Ben Tara'yım. Hadi bakayım. Öleceğim. Allah! Al sana hortum.
Hiç almadı beni. Hadi bakalım.
Oğlum ben ultiyi çok doğru kullandığımı düşünüyorum. Buna bakın. beş yüz otuz altı can. İnanılamaz. Ama şimdi altı bin altı yüz oldu sonra. Aha adamı gördüm. Uzaktan vurunca az vuruyor. Kafa kafaya istesem ben bunları vururum mesela. Ama ben buradan da vurabilirim. Allah işte bu. İşte bu tara. Acaba bunun sesi neden böyle? Evet arkadaşlar, bugünkü yayınımızda buraya kadardı.
Gördün mü polis?
Herkese bay bay. Ben şimdi birazdan geliyorum. Yani bir duraklatacağım. Yani keseceğim. Veya kessem mi bitirsem mi?
Güzel.
Bitiriyorum.